Bizim dönemimizde böyle olacak. Yok efendim bu bize yakınmış, şu bize uzakmış, şu bilmem neciymiş, bu bilmem falancaymış. Biz hayır, hiç bunlara bakmayacağız. Tam bir adaleti tesis edeceğiz inşallah biz. Sağdanmış, soldanmış, ortadanmış hiç kimliğini kapatacağız. Senin neci olduğun bizi hiç alakadar etmez. İster Müslüman ol, ister Yahudi ol, ister Hristiyan ol, ister hangi partiden olursan ol, hiç fark etmez. Senin kimliğini kapatacağız. Kimliğini kapattıktan sonra senin durumuna bakacağız. Varsa bir durumu cezanı çekeceksin. Ama maalesef bu şekilde olmadığı zaman insanlar buna farklı reaksiyonlar gösteriyor. Sen böyle yaptıysan ona da yapman lazım diyor. Bu sefer bir sürtüşme, bir kavga ortamı doğuyor. Onun için adaletin tesis edilmesi gerekiyor değerli arkadaşlar. En büyük sorunumuz bu. Bizim dönemimizde inşallah bu adaleti tesis edeceğiz ve kimsenin neci olduğuna, hangi inançtan, hangi mezhepten, hangi meşrepten, hangi cinsiyetten, hangi şehirden olduğuna kesinlikle bakmayacağız. Çünkü adalet ancak böyle sağlanabilir. Onun için durum böyle. Yolsuzluk yapan kim varsa bunun cezasını çeksinler. Ve dediğimiz gibi yapan herkesin de, sadece bir kesimin değil, herkesin de mal varlıklarına el konulması ve bunun devlete, millete tekraren geri dönmesi gerekiyor. Çünkü bu milletin malıdır. Devletin malı dediğimiz milletin malıdır. Ve milletin içerisinde yetimi var, öksüzü var, garibanı var, aç olanı var, açıkta olanı var, yaşlısı var, hastası var. Bu kadar insan hakkını neden yiyorsun?